Çarpım Tablosu turnuvasına hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bireysel performanslar. Hazır mıyız?
Evet.
Başlıyorum. 7 kere 9.
72.
7.
63.
Evet. Devam. 6 kere 8.
47. 48. 48.
48. Ahmet Önder. Devam ediyoruz. 7 kere 9.
63.
63. Devam ediyoruz. 6 kere 9.
54.
Göknil. Devam ediyoruz. 8 kere 4.
32.
32. Devam ediyoruz. 6 kere 4.
24.
24. 3 kere 6.
16.
3 kere 6.
18.
18.
Ama 26.
Devam ediyoruz. 4 kere 7.
24. 28.
28 Ali Efe. Devam. 6 kere 6.
36.
Ece. Devam ediyoruz. 8 kere 2.
16.
Toprak. Devam ediyoruz. 2 kere 7.
24.
14. 14. Devam ediyoruz. 8 kere 7.
56.
56. Devam ediyoruz. 4 kere 9.
36. 36.
36. Devam ediyoruz. 4 kere 8.
32.
32. Devam ediyoruz. Ece ve Erdem kaldı. Erdem kazanır diyenler. Ece kazanır diyenler. Evet, Ece Erdem birini tebrik ettiler. Hazır mısınız?
Evet.
Başlıyoruz. 6 kere 9.
29. Hayır. Hayır. 54.
54. Erdem kazandı. Alkışlıyoruz. Bravo.